Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tottenham Şampiyon Challange Part bir ile karşınızdayım. Aslında ben Part biri çekmiştim arkadaşlar ama yüklenmedi.
Abi bana film açar mısın?
O yüzden o yüzden arkadaşlar bir kez daha Part bir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, Atletico Madrid maçına geçiyoruz böylelikle. Atlet Atletico de Madrid. Wanda Metropolitano Stadyumunda Atletico Madrid Tottenham Tottenham maçı başlıyor.
Abi ne?
Dur. Kadrolar Dur dur Allah. Kadrolar ekranlarda. İlk düdük, mücadele başladı. Epal, Koke, James Maddison söktü aldı topu Maddison. Maddison, Maddison gidemedi Maddison. Molina, Memphis Depay. Memphis Depay ara pası gönderdi. Romero, Udogie, Maddison, Richarlison, sol kanatta Heung-min Son. Heung-min Son çekti. Heung-min Son geldi, girdi ceza sahasına. Heung-min Son vurdu, gol! Heung-min Son bir sıfır.
Evet arkadaşlar, maçımız devam ediyor. Şimdi Koke son baskıyı kurdu. Kaybetti topu tekrar. Evet, beraberlik golü Marcos Llorente götürdü Atletico Madrid'i, girdi araya aldı Tottenham'lılar. Maddison, Bissouma, Sar, Sar, sağ kanada oynadı. Kulusevski'ye gelmedi. De Paul, De Paul, Sar baskıladı. Sar aldı. Faul. Tottenham'ın. Tottenham kullanacak faul atışını. Evet, Pedro Porro, Romero, Sar, Sar, Son, sağ kanatta Son, Son, Son ceza sahasına girme çabası. Son vuramadı. Vurdurmadılar. Javi Galan, Memphis Depay, Memphis Depay girdi araya aldı Tottenham'lılar. Bissouma pası De Paul'dan sekti. Tekrar Bissouma. Sar, Sar, Son, Son, Son çekti. Son ceza sahasına girme çabası içinde Son, Mario Hermoso, tekrar Son, kırk beş artı üç, Son'dan mükemmel çalım Savic, Koke, De Paul, Depay ve maç ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Atletico Madrid sıfır, Tottenham bir. Evet, ikinci yarıya Son'un vuruşuyla Tottenham başlıyor. Son, Kulusevski, Richarlison sol kanada geçti. İkinci yarıda Kulusevski, Son, Son vurdu. Sağ içten sekti. İkinci hamle Oblak. Jan Oblak. Dikti topu Jan Oblak. Bissouma indirdi. Maddison. Maddison ayağında tutamadı. Koke. Marcos Llorente. De Paul. De Paul'dan Depay'a Romero. Sar. Son. Son. Kulusevski, Mario Hermoso girdi. Taç Tottenham'ın.
Pedro Porro kullandı taç atışını. Kulusevski. Heung-min Son. Heung-min Son. Min Son çekti. Vurdu, top ağlara gitti. iki sıfır altmış altıncı dakika Heung-min Son. Harry Kane yoksa ben varım diyor Heung-min Son. Ceza sahası dışından mükemmel bir şut, mükemmel bir gol. Evet, Bissouma çıktı Højbjerg oyunda. Marcos Llorente. De Paul. De Paul Sarr kovaladı. Sarr. De Paul, Depay, Memphis Depay. Memphis Depay, Koke. Koke, Udogi'ye yattı aldı Udogie. Son. Maddison. Te Richarlison. Richarlison. Sarr. Richarlison. Kulusevski. Kulusevski ara pas. Sona doğru Gimenez. Son anda Gimenez. Koke. Griezmann. Tekrar Koke. Griezmann. Yatarak müdahale aldı topu Tottenham. Tekrar Griezmann'da kaldı. Bir yatarak müdahale daha. Romero koşuyor. Topu alıyor Tottenham. Touch. Molina kullandı taç atışını. Antoine Griezmann. doksan artı bir. Şimdi Udogie aldı topu Udogie. Sonla oynadı ve maç bitti. Maç sonucu Atletico Madrid sıfır, Tottenham iki. Böylece liderliği eline alıyor Tottenham arkadaşlar. İşte bakın goller. on iki son, altmış altı son. Yalnız altmış altıncı dakikadaki gol çok iyiydi ya. Arkadaşlar ben bir e, sonu santrafora almak istiyorum ya. Evet, hemen Manchester City mi? Oo, Manchester City de kazanmış. Büyük maç. City liderlik istiyor. Evet, hemen City maçına geçelim arkadaşlar. Ah. Abi City'nin bizim gruba çıkması kötü oldu be. Tottenham Hotspur Arena'da Me Tottenham Tottenham Manchester City maçı başlıyor. İlk on birler ekranlarda. İşte City ilk on biri.
Evet. İlk düdük, mücadele başladı. Son. Son. Kulusevski. Kulusevski gönderdi aradan Son. Ake'yi buldu karşısında Son. Son geçen maçta harika iki gol atmıştı. Son vurdu, kaleci Ederson. Ederson Moraes. Dikti topu Ederson. Bissouma karşıladı. Son. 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 Son tek başına gitme çabası. Son. Son. Son harika bir çalım Ake. Grealish. Alvarez. Haaland boşluğu buldu Haaland. Gole gidiyor Haaland, offside. Bayrak kalktı. Haaland City adına gole gidiyordu ki bayrağın kalktığını gördü. Romero kullandı. Pedro Porro. Sar. Tekrar Porro. Pedro Porro'dan Kulusevski. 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 Kulusevski döndü dışarı. Sar. Sar'ın pası. Pedro Porro. Offside bekledi City'liler. Ake. Gvardiol. Grealish. Kovacic. Tekrar Grealish. Bir de araya aldı Bissouma. Şimdi Son. Son. Çalım denedi Son. Rodri. Kovacic. Sağ kanada, sol kanada Jack Grealish, Pedro Porro. Son anda çıkarttı tehlikeyi. Kulusevski. İlk yarının son dakikaları artık. Bissouma. Sağ kanattan gelme çabası Tottenham için Bissouma. Grealish. Grealish, Pedro Porro. Porro. Bissouma tekrar. Bissouma. Bissouma avantaj dedi maçın hakemi. Kulusevski ortaladı. Grealish'ten sekiyor top. Pedro Porro indirdi. Sar. Tottenham çok iyi geldi bu bölümde. Sar'dan sonra son gelişine Ederson. Gelişine vurdu son. Ederson böyle çıkarttı. James Maddison açtı ortayı. Van de Ven indirdi. Sara açıldı. Sar, top dışarıda. Bir korner daha Tottenham için. Richarlison'a doğru Kovacic karşılıyor. Ve maçın ilk yarısı bitiyor. İlk yarı sonucu Tottenham sıfır, Manchester City sıfır.
Alvarez, Haaland, Haaland, Son, Sarr. Son anda dokundu, gönderdi topu Richarlison. Richarlison, Kulusevski, Dejan Kulusevski tekrar döndü. Richarlison'a. Richarlison pası Sarr vurdu gelişine dışarıya Sarr. Dışarıya attı topu. Ederson kullandı out'u. Ruben Dias. Ruben Dias. Richarlison almak istedi, alamadı. Alvarez. Rodri. Rodri. Haaland'a doğru geçmedi. Cristian Romero. Hızlı oldu Haaland için. Sarr. Kulusevski. Kulusevski tekrar Sarr. Sarr açıldı ayağından top. Ake. Yatarak müdahale Sarr'dan. Alvarez. Haaland. Haaland. Haaland geçti rakibine. Bissouma Sarr. Sarr. Kulusevski. Dejan Kulusevski. Kulusevski'nin pası Richarlison'a geçmedi. Şimdi Sarr. At etkili geldi. Tottenham Sarr geçti onu, top hızlı. Top çok hızlı gitti Sarr için. Haaland yatarak müdahale aldı topu Tottenham. Bir kez daha geliyor Tottenham. Bissouma Richarlison'la oynadı. City savunması girdi araya. Maddison'ın yatarak müdahalesi. Bernardo Silva. Bernardo Silva, Maddison girdi araya, taç. City'nin Walker uzun kullandı taç atışını. Alvarez. Haaland. Haaland. Alvarez. Romero yatarak müdahaleyle kazandırdı topu Tottenham'a. Sarr. Sarr gidiyor. Sarr. Sarr aradan Richarlison'a çok iyi top. Richarlison çok yorgun ama gidiyor. Richarlison çekemedi. Diaz'da kaldı. doksan artı bir Gvardiol. Kovacic ve maç bitti. Maç sonucu Tottenham sıfır, Manchester City sıfır. Abi nasıl oldu bu ya? Gol yok. Demek ki neymiş? Sonu santrafor oynatmayacakmışsın. Evet arkadaşlar, hemen Atletico Madrid maçına geçelim. Abi Atletico <laughs> o kadar zorlayıcı ki Atletico. Bu arada Galatasaray'ın grup nasıl abi? Kaçıncı Galatasaray? Üçüncü. dört puanla üçüncü. Tamam, iyi. G grubu Atletico Madrid şu anda bize çok yakın. Yani zaten sıfır puan. Takvime bir bakalım.
Biz Genk'i bir sıfır yeniyoruz. City beş bir yeniyor. Var mı lan böyle bir mantık? Neyse arkadaşlar, hemen Atletico Madrid maçına geçelim. Tottenham Hotspur Stadyumunda Tottenham Atletico Madrid maçı başlıyor. Kadrolar ekranlarda. İşte Atletico Madrid kadrosu. Kaptan Son ve Oblak. Evet. Ve ilk düdük, mücadele başladı. Richarlison son maçlarını kazanmıştı Atletico Madrid. Tottenham City ile golsüz berabere kaldı. Bissouma, Kulusevski, Kulusevski, Sar, Sar vurdu Oblak. Jan Oblak. Maddison ortaladı. Richarlison'a doğru geçmedi. Şimdi hızlı atak Memphis Depay geriye döndü. Antoine Griezmann avantaj dedi maçın hakemi. Griezmann. Griezmann havalandırdı. Kafayı indiren Tottenham savunması. Savic. Savic birbirine girdi orada iki Tottenham'lı. Griezmann tekrar Savic yatarak müdahale iyi. Son. Şimdi Son götürdü topu. Son pası Maddison. Maddison'dan Maddison'dan Richarlison vuramadı Richarlison. De Paul. Griezmann. Griezmann şimdi Richarlison. Tottenham için gol şansı. Richarlison kendisi götürdü. Richarlison pas denedi. Savic. De Paul. Griezmann. Koke. Tekrar Griezmann. Girdi araya aldı Tottenham'lılar. Bir kez daha gelme çabası Savic. Savic. Koke. Girdi araya aldı Bissouma. Bissouma sarı düşündü. Richarlison uzaklaştırdı. Evet, top dışarı gidiyor. Out. Kullanacak out'u Oblak. Javi Galan. De Paul. Girdi araya aldı Kulusevski. Richarlison şimdi. Richarlison'dan sona. Son sert vurdu. Gol! İnanılmaz bir gol. Harika bir gol. Heung-min Son attı. Harika bir gol. Bu kadar mesafeden böyle bir gol başka bir futbolcunun yapabileceği bir iş değil. Sert vurdu, harika vurdu, uzaktan vurdu, öne geçirdi Tottenham'ı Heung-min Son.
Richarlison. Kulusevski çekti Kulusevski. Kulusevski. Kulusevski pası Maddison gelişine Savic. Savic ilk maçta da yine Son'un böyle bir şutunu çıkarmıştı ve ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Tottenham bir, Atletico Madrid sıfır. Evet, ikinci yarıya Atletico Madrid Depay'ın vuruşuyla başladı. Marcos Llorente. Llorente. Llorente yatarak müdahale Bissouma'dan. Llorente Sarı'ya attı bu sefer Pedro Porro, hatalı pas. Aldı topu. Kulusevski. Kulusevski aradan Richarlison, harika top. Richarlison gitti, gidemedi Richarlison. Takıldı. Şimdi Richarlison. Richarlison pas. Sar vurdu Gimenez. Molina. Marcos Llorente. Griezmann. Griezmann. Şimdi Udogie. Maddison. Kulusevski. Richarlison. Richarlison'a geçmedi top. Koke. Marcos Llorente. Udogie girdi araya. Maddison. Kulusevski. Sol kanattan gelme çabası Tottenham için Kulusevski pasını veremedi. Depay. Koke. Koke kendi adamını düşürüyor Koke. Marcos Llorente şimdi. Bundan faydalanabilir Atletico Madrid. Girdi araya, aldı. Faul. Serbest vuruşu kullanacak Tottenham. Udogie. Maddison. Son. Son. Son çekti. Son pası Richarlison. Richarlison, Bissouma. Sar. Geçmedi Sar. Depay. Memphis Depay. Bissouma şimdi. Koke. Koke yatarak müdahale Van de Ven. Bir kez daha Depay. Yine yatarak müdahale Van de Ven. Bir kez daha yatarak müdahale ama bu sefer engelleyemedi. Cristian Romero offside beklentisi. Koke girdi ceza alanına, Van de Ven. Korner. Atletico Madrid baskılı geldi. Şimdi orta Vicario. Vicario hareketlendirdi oyunu. doksan artı bir. Sar. Geliyor Tottenham, Kulusevski ve maç bitti. Maç sonucu Tottenham bir, Atletico Madrid sıfır.
Arkadaşlar Son'un golünü bir izleyelim ya. Çok harika bir goldü. Verdi. Richarlison döndü. Son bir koyuyor var ya. Üf. Abi çok uzaktan denedi. Şansını o da girdi ya. Yalnız çok iyi vurmamışım arkadaşlar. Bakın. Uf. E, futbolda da atıyordum böyle goller arkadaşlar. Hatırlarsınız ki. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.